Şehrengiz. Engin'cim, bu fotoğraf işte bahsettiğim.
Çok güzel, çok beğendim. Üç nesil bir arada.
Evet.
Hep yüz ifadeleri ama bu burada çekilmiş bir fotoğraf.
Evet, burada çekildi.
Burada. Çok güzel gerçekten.
Şimdi stüdyo çekimleri var mı?
Çok fazla yok. Yani eskiden özellikle stüdyolara gidilip fotoğraf çektirilirdi. Aile fotoğrafları olsun, bebeğin fotoğrafları olsun. Bu da çok güzel ifadesi olan bir fotoğraf.
Buyurun efendim. Buyurun. Aa, Şehrengiz ekibi de burada. Hoş geldiniz. Bugün benim bir çok sevdiğim konuğum var. Engin Özendes. Fotoğraf tarihçiliği üzerine uzman. Herkesin bildiği gibi aynı zamanda küratör. Engin'cim, aile fotoğrafına bakınca İstanbul'da o kadar çok stüdyo varmış ki eskiden. Fotoğraf stüdyoları nasılmış, nasıl işliyormuş?
Şimdi tabii stüdyoya gidip fotoğraf çektirme geleneği aslında senin de söylediğin gibi 19. yüzyıldan beri var. Yalnız o dönem stüdyoya gidip fotoğraf çektirenler maddi olanakları yerinde olanlar.
Tabii.
Çünkü bu yeni bir buluş ve gerçekten yüksek ücretlere yapılabiliyor. Müslüman tebanın daha çok fotoğraf çektirme alışkanlığı aslında Birinci Dünya Savaşı'nda başlıyor. Asker babalar çocuklarıyla gidip stüdyoda fotoğraflar çektiriyorlar ama yine kadın çok ender, yok.
Tabii.
İlk yerli stüdyo 1850 yılında Pera'da Vasili Kargopulo tarafından açılıyor. O dönemin stüdyolarında elektrik yok, ışık yok. Daha çok stüdyolar binaların çatı katlarında kuruluyor.
Anladım.
Cam tavanlar ve oradan ışıklar özel perdelerle ayarlanıyor ve o stüdyoların yanları da cam. Yine ışığı ayarlamak için.
Allah Allah.
Tabii o dönemin stüdyolarında uzun poz süresi nedeniyle fotoğrafı çekilen kişinin kıpırdaması ihtimaline karşılık oturduğu sandalyenin arkasına konan özel aletler var. Başı sabit tutması için şuradan kıstırılan, onu tabii kameradan baktığınızda görmüyorsunuz. Ve böylece flu çekilmesinin önüne geçilmiş oluyor. Yani netsizliği önlemiş oluyor.
Ay, bunu hiç duymamıştım. Ay, Vallahi çok şaşırdım. <laughs> Şimdi ne kadar kolay fotoğraf çekmek. Gençler, ben de dahil cep telefonuyla tak diye çekiyoruz. Yani tarihe baktığımız zaman ne kadar meşakkatli bir fotoğraf tarihçiliği var. Peki stüdyo açıldı, stüdyolar açıldı. Fotoğrafçılar kimler?
Üç Ermeni kardeşin Kevork, Hovsep ve Viçe'nin kurduğu Abdullah Biraderler, Abdullah Frer stüdyosu var. 1863 yılında da Sultan Abdülaziz'in bir portresini çekiyorlar ve bu portre sonradan madalyalarda kullanılıyor.
Evet.
Bir de tabii Pascal Sebah var.
Evet.
O da çok önemli bir stüdyo. Daha sonrasında Sebah Joaillier haline dönüşüyor. Bir de Febüs'ten, Bogos Tarkulyan'dan söz etmek lazım. O da Atölye Febüs. Onun da fotoğrafları çok ilginç. Özellikle stüdyo fotoğrafları.
Hı. Peki bunların hepsi Pera'da mı?
Evet, çünkü Pera İmparatorluğun en batılı caddesi. Yani Grand Rue de Pera asıl caddenin adı.
Evet.
Bugünkü İstiklal Caddesi Beyoğlu'ndaki. Tabii çok şık bir cadde. Bu kadar batılı bir cadde de bir batı icadı olan fotoğrafa hemen kapılarını açıyor.
Tabii. Tabii.
Elbette o günkü stüdyoların çalışmalarını yalnız portre çekimleriyle sınırlamamak gerekir. Çünkü 19. yüzyılın bütün görüntülerini onların fotoğraflarından izliyoruz bugün.
Güle güle, güle güle. Hoşça kalın. Bugün Engin Hanım'la Beyoğlu'nu öylesine konuştuk ki hadi Beyoğlu'na gidelim. Şimdi stüdyolar yok tabii Beyoğlu'nda ama kültür ve sanatın kalbi orada atıyor. Ben biraz hazırlanayım, Şehrengiz'le dört nala gidelim Beyoğlu'na. Şehrengiz. Pera eskiden bağlık bahçelik bir yermiş. Bu arkada görmüş olduğunuz binaların tabii ki hiçbiri yokmuş. Bu binaların arkasında tarihi yarımada var biliyorsunuz. Tarihi yarımadadan buraya Karşıyaka denirmiş. Karşıyaka Yunanca'da Pera anlamına geliyor. Pera yıllar sonra Cenevizliler, işte Galata Kulesi'nin etrafında Venedikliler yapılanmaya başlamışlar. Burada saraylar yapılmış, büyükelçilikler kurulmaya başlamış ve Venedik Büyükelçisi Andrea Gritti'nin oğlu buraya bir konak yaptırmış. Bey'in oğlunun konağı denmiş buna ve kulaktan kulağa burası Beyoğlu olmuş.
Şehrengiz. Beyoğlu'nun kültürel etkinliklerine ev sahipliği yapan tarihi bir binanın önündeyiz. Casa d'Italia, yani İtalyan evi. 1823 yılında yapılmış olan bu bina 1919 yılına kadar büyükelçilik olarak kullanılmış. Ama şimdi misyonu farklı. Bir gidelim.
Pentirai dopo. Pentirsi, capite?
Hello, how are you?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Thank you for coming.
Biz çok güzel bir binanın içerisindeyiz.
Teşekkür ederim.
<laughs> İtalyan Kültür Merkezi ve bize bunun tarihini biraz anlatır mısınız?
Yes, this building, the Casa d'Italia building, was founded in the 19th century. At that time, it was the embassy of the Kingdom of Sardinia. So when it was built, Italy did not exist as a state. But it became also the embassy of Italy after the unification in 1861. So it was the embassy of Italy until the First World War. Then the capital was moved to Ankara. Italy built another building there, and this building was donated to the Italian community at that time.
Peki kaç kere restorasyon geçirmiş bu bina?
Well, a restoration was made at the beginning in the 30s of the 20th century. At that time. So this theater did not exist when the building was built in the 19th century, but the theater was built later. And at that time, many Italian architects were active in Istanbul. So this building belongs to a part of that history of art, of Italian and art of Istanbul. They are melted together. The Italian Institute of Culture was founded in 1951, so next year will be 65 years in Istanbul. And since then we are very active here in Beyoğlu, which is a very wide sector, I mean, in every field you can imagine. So starting from concerts, music, and we have also exhibitions, lectures on different matters, on different subjects.
You wanna be Americano, Americano, Americano. You were born in Italy.
You try living alla moda, but if you drink whiskey
Ben İtalyan filmlerine çok hayranımdır. Gençliğimde çok seyrettim. Mesela Sophia Loren.
Oh, harika, çok mutluyum.
<laughs> Evet, sizin Türkçeniz de çok güzel.
Teşekkür ederim. Teşekkür.
Siz İtalyan Kültür Merkezi olarak nasıl bir film gösterimi seçkisi yapıyorsunuz?
Well, for our film program, we have a collaboration with the Italian Ministry of Foreign Affairs and with a very important Italian institution, which is Istituto Luce Cinecittà, which is very famous worldwide because it's the cultural institution dedicated to the promotion of Italian films abroad. We are very interested so in promoting old films, if you want, but also contemporary ones, such as the Italian Film Festival we have with Cinecittà.
Şehrin Sesleri bölümünde çok özel bir ses, su gibi genç bir hanım, besteci, müzisyen, ressam Gaye Su Akyol. Merhaba Gaye'cim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Gaye'cim, biz seni resimlerinle tanıdık. Ama sen hem beste yapıyorsun hem güfte yapıyorsun. Müzikle resmi nasıl birlikte devam ettiriyorsun? Müziğe ne zaman başladın?
Müzik hep vardı, öyle söyleyeyim. Hiç böyle bir başlangıç bile hatırlayamıyorum. Nasıl gidiyor'nun cevabı da çok aslında net benim için. Çünkü farklı algılamıyorum birbirinden.
Hı hı.
Ben bir şey gördüğümde zaten onun müziğini duyuyorum, resmini görebiliyorum. O anlamda psikolojide sinestezi diye bir kelime vardır.
Hı.
Sinestezi duyguların, duyuların bir arada çalışabilmesi. Yani renklerin kokusunu duymak, kokuların sesini duymak, bir rengin tadını almak gibi. Sanırım bu bende biraz var çünkü ben duyduğum şeylerin rengini de, gördüğüm şeylerin sesini de duyumsayabiliyorum.
Gayecim, söz sana ait, beste ve güfte de sana ait. Peki müziğinin tarzını nasıl belirliyorsun?
Bir sürü farklı şey bir araya geldi, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Tek bir türün ya da tek bir şeyin adını veremiyorum dolayısıyla.
Vokalde de mesela klasik Türk müziğinin o ağdalı vokallerini duyabiliyorsunuz.
Öyle mi? Evet.
Bir yandan rock'ın alt türlerinden gelen bir takım denklemler var. Aslında müziği dinleyen kişiler bunun nasıl bir şey olduğunu, nasıl bir tür olduğunu kendileri ifade ederlerse ya da kendileri hissederlerse doğru olanın o olduğunu düşünüyorum.
Taş kafasına tatlı dil kâr etmiyor. Köşkü sefa bile beyimize yetmiyor.
Kimliğini bu topraklardan çıktığını o kadar hissediyorum ki müziğinde. Bu da çok büyük bir başarı bir kere. Peki bizim programın adı Şehrengiz biliyorsun. Ve Şehrengiz divan edebiyatında şehrin görselliği, rengi, gizemleri manasına da geliyor. Şehrin sesi dediğimiz zaman ne düşünürsün?
Bahsettiğimiz şehir İstanbul'sa,
Buradayız tabii. <laughs>
eğer dünyanın bir başkenti olsaydı İstanbul olurdu dedikleri şey gerçekten doğru.
Hı hı.
Çünkü temsili olarak her şeyden o kadar fazla ve o kadar naif bir şekilde var ki burada. Bu şehrin sesi herhalde bu şehrin kendi müziği olurdu. O da vapurla karşıya geçerken mesela duyduğumuz bütün o sesler, Eminönü'nde yürürken duyumsadığımız bütün o kokular veya herhangi başka bir köşesinde hissettiğimiz her şeyin karışımı. Bence o anlamda yaptığım müziğin de bu şehrin sesine iyi oturabileceğini düşünüyorum. Dinleyenler tabii bunu takdir edecekler ama çok ilham verici bir şehir İstanbul.
Şehrengiz. Beyoğlu'nun tarihi binalarından birinin önündeyiz. İşte Fransız Kültür Merkezi. Bundan 300 yıl önce Fransız denizciler için bir hastane olarak yapılmış. Eskiden ahşapmış. Daha sonra taştan tekrar inşa edilmiş. Beyoğlu'nun kültür ve sanatın adreslerinden biri olan bu merkeze hadi gidelim. Bu tarihi binanın içinde olmak beni o kadar heyecanlandırıyor ki Beyoğlu bambaşka bir yer. Burası eskiden hastaneymiş değil mi?
Doğrudur.
Bir de buranın bir havalandırma sistemi varmış, çok ünlü.
Aslında daha önce veba ve sonra da cüzzam hastalıklarına hizmet etmek üzere açılmış bir bina ve bir kurum burası.
Ha, evet.
Aslında eski bacaları görebiliyoruz çatıda.
Ha, şunlar değil mi?
Evet.
Beyoğlu'nun bu hengamesinden Fransız Kültür Merkezi'nin içine girince birdenbire allak bullak oluyor insan. Kendini Paris'te falan zannediyor. Küçücük bir kafesi var. Çok güzel insanlar, bahçesi muhteşem. Buraya herkes girebiliyor mu?
Kesinlikle herkes girebilir, kapımız herkese açık. Burası bir konsolosluk, evet, ama bir işlem yapmak üzere buraya gelmek zorunda değilsiniz. Yani o mesajı da tekrar biz vurgulamak istiyoruz.
Evet. Evet.
Herkese açık bir kültür merkeziyiz aynı zamanda.
Geçmişte Beyoğlu kültürün merkeziymiş. İşte o şık hanımların, beylerin buluştuğu, tiyatroların, sinemaların olduğu ve hala yabancı misyonerlerin kültür merkezleri de hali hazırda burada. Peki sizin misyonunuz nedir?
Beyoğlu'ndaki kültür sanat manzarasında gökkuşağında biz bir rengiz.
Evet.
Aslında uzun zamandır burada yerleşiktir Fransız Kültür Merkezi. Biz her alanda, her kültür sanat disiplininde faaliyet gösteriyoruz. Sinemadan tutun, gösteri sanatlarına kadar, dans, çağdaş dans, tiyatro, müzik. Yani burada çok net bir mesaj veriyoruz. Beyoğlu'nda olmaya devam ediyoruz. Ve inşallah bütün yerli kurum, kültür sanat kurumları, bağımsız tiyatrolar olsun, sinema salonları olsun burada yaşamaya devam eder. Ayrıca bizim sergi galerimiz de var.
Evet.
3 seneden beri daha çok fotoğrafçılığa adanmış bir kimlik, bir alan yaratmak istedik. O nedenle daha çok foto muhabirlik, foto belgesel üzerine çalışmalar yapıyoruz. Aslında şu anki sergi tam bu çizgi, bu doğrultuda. Sınırları aşmak başlıklı bir fotoğraf sergisi.
Sergi muhteşem, fotoğraflar harika. Beni ne etkiledi biliyor musunuz? İki fotoğraf sanatçısı. Biri Türk, biri Ermeni. İkisi de farklı objektiften aynı duyguyu paylaşmışlar. Şimdi onların peşine düşmek istiyorum. Hadi birlikte düşelim. Sınırları aşmak deyince Mesut Bey, ne demek istediniz?
Vallahi bu Türkiye ile Ermenistan arasındaki sınırdı. O sınırla ilgili Soğuk Savaş'tan belki günümüze miras kalan, hala kapalı olan bir sınır. Ama çok şey ifade ediyor tabii ki. En önemlisi bence hafızayla hatırlamakla unutma arasındaki bir sınır aynı zamanda.
Hı hı.
Ermenistan'dan bir fotoğraf sanatçısı ve ben ikimiz sınırdaki Kars, Gümrü ve Ani harabelerini ayrı ayrı zamanlarda kendi bakış açılarımızla fotoğraflayarak, yani hem bir görsel seyahatname hem de aynı zamanda yine görsel bir diyalog kurma, insanlarla tanışma.
Çok enteresan.
Esas amaç oydu.
Peki siz birbirinizi tanıyor muydunuz?
Tanımıyordum, hayır. Projeden önce tanıştık.
Evet.
Çok aynı hassasiyette olduğumuzu fark ettik.
Farklı deneyimler yaşadınız eminim. Ne tür anekdotlar var?
Gümrü'nün Sovyet döneminden önce Ermenistan'ın kültür merkezi olduğunu biliyordum. Fakat sonra ikinci planda kalmış bir şehir. Çok hoş sürprizlerle karşılaştım. Bir kere insan ilişkileri bakımından Erivan'dan çok daha sıcak ilişkilerle karşılaştım. Bir yandan sanatçılarla aynı şekilde gayet canı yürekten karşıladılar. Fakat çarşı, pazarda gündelik sıradan insanlarla gündelik yaşamda da büyük şaşkınlığa uğradım. Çünkü karşılaştığım herkes nereden deyip Türkiye dediğim zaman boynuma sarılanlar oldu. Biz Erzurumluyuz, biz Pasinlerdeniz, biz Muşluyuz, Beyazıtlıyız diye. Ve Türkçe konuştular benimle.
Siz bu projede fotoğraf sanatçısı olarak bulundunuz ama siz esasında belgesel yapıyorsunuz.
Önce fotoğrafçıydım. Daha sonra 93'ten sonra belgesel film çalışmalarına da başladım.
Evet.
Önce Sipa Press'te editördüm, fotoğrafçıydım.
Evet.
Daha sonra da ayrılıp belgesel, kendi hesabıma belgesel filmler yaptım. Onları da Fransız-Alman Ortak Kültür Kalanı Arte ile çalıştım. Onun için önce Balkanlarda bir Arnavutluk rejim yıkılır yıkılmaz gittim. Bir 3 senemi aldı. Enver Hoca'nın Arnavutluğu diye bir film yaptım.
Ha.
Daha sonra yine Arte için Ortodokslukla ilgili tema gecesinde Patrik Bartolomeos'la ilgili bir portre çalışması yaptık. Ondan sonra da Saraybosna'dan Kudüs'e Avrupa'nın Müslümanları, Doğu'nun Hristiyanları diye bir yol filmi.
Kimlikler üzerine çalışmak bana da çok heyecan veren, sanatta kimlik üzerine.
Kimlikler üzerine.
Tüm dünyada esasında bu felsefe üzerine gidiyor ve bunu incelemek de herhalde insan olgusunu tam manasıyla algılamak, öğrenmek ve inanmak
Tabii, tabii. Kültürel olarak ötekini tanımak çok önemli. Ötekini tanıdığımız müddetçe ne kadar kendimizin bir parçası olduğunu fark etmemize yol açan bir şey ve o kapıyı açıyor.
yol açan.
Ve öteki dediğimizi biz kendimizden ayırıp uzaklaştırıp yok ettiğimizde aslında biz azalıyoruz.
Çok doğru. Şehrengiz. Şimdi sizi şehri sırlayan bir başka adrese götüreceğim. Kumbaracı yokuşundaki Kırım Kilisesi'ne.
Bina harikulade ve çok gizli. Bu mekanda bu kiliseyi görmek o kadar zor ki 1970'li yıllara kadar kapalıymış, sonra da tekrar açılmış. Biraz anlatır mısınız?
In 1858, they started building this building after the Crimean War. The Sultan Abdul Mejid gave the site to Queen Victoria, and over 10 years they built this rather unusual neo-Gothic church. It's supposed to be the finest example of neo-Gothic in Turkey, so it's rather special.
Ya.
And by 1868 it was finished and consecrated. And then in 1972 it was deconsecrated and closed. And then in 1991 we reopened it, and 1993 it was reconsecrated. And we've been here since.
Very good. Çok güzel. Neden Kırım Kilisesi deniyor buraya?
Because the Sultan wanted to honor the sacrifices made in the Crimean War against Russia, when the Ottoman Empire and the British Empire, the Italians and the French pushed the Russians back to the Crimea. They didn't want the Russians, and it was built as a thank you after that war.
Efendim biraz içeriği ziyaret edelim mi?
Yes, buyurun.
Aa, teşekkür ederim.
<laughs>
Çok mersi. Efendim bu kiliseyi diğer kiliselerden ayırt eden ne özelliği var?
Well, we've various things here. There's a sung liturgy every Sunday, and we have all sorts of social events here.
Çok enteresan, çok beğendim. Klasik ikonları çok iyi bilirim ama bunlar çağdaş ikonlar. Bir İngiliz çağdaş ressamı gelmiş 10 sene önce şu anda yaşayan din adamlarının ikonlarını resimlemiş. Çok güzel.
All sorts of photograph exhibitions and that sort of thing, concerts, of course.
Very good. Çok güzel.
We even had a fashion show <laughs> recently.
Oh.
<laughs>
Havsalam almıyordu bu hazin hali önce. Ah ey zavallı cami, seni böyle görünce dertli bir çocuk gibi imanıma bağlandım. Allah'ımın ismini daha çok candan andım.
Dinlediğiniz bu şiiri Nazım Hikmet yazmış. Hem de Beyoğlu'ndaki Ağa Camii için. O zamanlar 20 yaşlarındaymış, çok gençmiş. Ülke işgal altında ve Ağa Camii harap olmuş. Hüznünü bu şiirde anlatmaya çalışmış. Mimar Sinan'ın Kasımpaşa'da yaptırdığı Sinan Paşa Camii yıkılınca bu şadırvan Beyoğlu'ndaki Ağa Camii'ne geliyor. Sinan'ın eseri bu şadırvan. Bizim aile fotoğrafından yola çıktım, kendimi Beyoğlu'nda buldum. Beyoğlu gezmekle bitmez. Ama tekrar gideceğim. Önümüzdeki program görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şehrengiz.